Başlıyor.
Hadi bakalım bismillah.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
İnşallah güzel olur.
Ve karşılaşma başladı.
Bu sefer de yenilmeyeyim bari abi.
Rakibini şaşırtmak için kendi kalesine attı.
Oley.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kafayla şut çıkardı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Ah be.
İnanılmaz bir gol, nefis. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Durum 2-1. Top direğe çarptı. Üstten gol peşinde.
Gol be.
Gol geldi, gol geldi.
Amerikalıları hiç sevmem.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yeneceğim bugün.
Gol! Şimdiden goller yağdı.
Gol.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Hoppa. 4-2.
Gol!
Zınk.
Direkt geçit vermiyor.
Hop 5-2.
Çivi gibi çarptı.
İşte bu kadar abi.
Yerden yuvarladı.
Şov yapıyoruz resmen şov.
Bunu da kurtardı. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Bu oyunda ah be.
Fark çok değil. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Topun kontrolü tamamen onda. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçta son düzlüğe girildi. Kafayla attı.
İşte bu kadar.
Gol! Gol kafayla.
Öğren de gel diyor bir de. Lavuğa bak ya.
Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü.
Lavuğa bak, öğren de gel diyor ya.
Ağları deldi.
7 tane attım lavuğa. Bu öğrenemediğim halim buysa bir öğrensem kim bilir kaç kaç yeneceğim.
Ceza sahasına doğru havadan vuruş. Şanssız direkten sekiyor. Maç bitmek üzere.
Vur lan vur lan, kır kafasını gözünü, kır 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 kır.
Maçta son 5. Bir kafa ve gol.
İşte bu kadar abi.
Yerden sert vuruş. Bu gole şapka çıkar.
Lava 9 tane attım be. İşte bu kadar. Öğren de gel dedi. Öğrendim geldim.
Hakem son düdüğü çaldı. Galip gelen